At içeri bir tane.
Bekle abi. Evet, biri vurulmuş burada.
Yeni vurdu ona, içeridir o. Oğlum bomba atsana dedi.
Burada burada geri kat abi.
Bomba atsana koyayım.
Yo adam pikliyor abi sen.
Tam bomba at. Bomba at dedik lan. Evet işte. Bas şimdi. Şimdi bas.
Kanamam var abi. Abi dur dur sen abi.
Asiktir. Çabuk kurşun lan.
Geri çık abi.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Adam bıçak çekti. <laughs> Ya olaya bak. Yine vurulan ben oldum. Oğlum niye bomba atmıyorsun lan ilkinde?
Atamıyorum ki abi öyle ben.
Hayır nasıl atamıyorum? Oğlum anası kadar açık kapı var lan, içeri salla işte. Biri var, biri var, biri var, biri var, biri var, biri var. Ananı çıkma çıkma gelsin, çıkma gelsin.
Gel kanka.
Bırak. Şunun silahını alayım mı iki dakika?
S K S abi.
O bekliyor oraya.
Aa tüfek atmıyor.
He, head attım, head attım.
Helal abi. Sıkmadı benim tüfek.
Bozuldu mu?
Yo. Bozuk değil.
Allah Allah. Cem burada bize hayatta kalmak olmaz oğlum. Ben sana diyeyim. Bu şimdi bizde geliyor. Bir milyon harcıyor, ölüyor. Gidiyor tek başına anası kempliyor böyle. Dünyanın parasını çıkarıyor geliyor.
Hı.
Gündüzü. Kalabalık oynamak insanı mutsuz da ediyor bu arada bu oyunda. <laughs> Mutsuz oluyor. elli beş, elli beş F P S alıyor. Böyle değildi bu oyun ya.
Rogu görüyorum bir tanesini, vuracağım onu.
Vurma işte oğlum, vurma vurma gel. Oğlum vurma ya. Oğlum vurma lan.
Bunlar onlar.
Vur dedik mi oğlum sana ya?
Onları biz bırakıyoruz. Onlar bizim güven güvenliğimiz oluyor.
Bilerek bırakıyoruz oğlum. Oğlum kafana göre niye içeriyorsun ya? Biz bilmiyor muyuz oğlum onu vurmayı?
Onları bırakıyoruz.
Gel bana gel.
Geliyorum.
O, o atış yaparsa diyoruz ki rotasyon var orada diyoruz işte.
Şu binanın kapısına baksana.
Bu kapalı.
Tamam. Şimdi bak söylüyorum Tuna ne yapacağını.
Dinliyorum abi.
Direkt bir soluna yapışıyorsun. Duvara yapışıyorsun.
Hı hı.
Rogue bakıyor turette, tamam mı? Bak izle beni, böyle yapacaksın.
Abi çok zor yani.
Şöyle geleceksin, tamam.
Şimdi.
Kapıyı da kollayın. Kapı açılmasın, Rogue da gelmesin. Aynen. Bina dolu.
Tamam artık ayıktılar bizi.
Hayır hayır hayır, orada durmuş. Gel buraya gel. Gel buraya. Duvar dibi, her zaman duvar dibi. Bak bize atıyor. Bize atıyor. Yok bize değil. Bak şimdi kapıdan geçtiğiniz zaman sağınızda bir kamyon var. Onu cover alın. Binaya yaklaşmaya çalışın.
Üst katta adam var. Üst kat adam. Solda üst kat.
Gördüm.
Tamam abi.
İçeride abi.
Cam basıyor. Basıyorum ona. Üst kata çıktım.
Ben darlıyorum. Fener tutuyorum abi.
Tamam. Öldü.
Bravo.
Bakmaya devam ediyorum.
Bir tane daha var mı diye koridoru kontrol ediyorum.
Peşindeyim. O yüzden arkandayım.
Tamam, yok
Solundan
İçerideyim ben, üst
galiba.
çıkacağım abi, dikkat et.
kattayım.
Tamam, ben bir saldım kendime. Bu buraya ne kadar hızlı geldi lan.
Sağdan.
Vay, helal olsun herife.
Biri daha geliyor ya Rogue ya da player.
Hmm.
Sabit durun, dinleyin.
Üstümüzdeki Rogue'lar olabilir mi?
Sen çatı olma, çatı sakin.
Hı hı.
Çatı çatı.
Çatı mı? Tamam.
Olabilir.
Bir spam daha var bu tarafta, haberin olsun. Yanında durmamı istiyor musun?
Kim vururken mi?
He. Bak bir aldı skavları.
Ha,
Gel oyuncuyu vurak önce. Bu taş var ya, orada bir taş var. Onun üstünde büyük ihtimalle. Birazdan karşılaşırız gibi. Bak taşın oraya çık, aşağıya bir bak scout. Aha bana gördü. Bana atıyor. Biri vuruşuyor. Ama göremedim. Eve doğru bak, eve. Gördüm.
ben gördüm.
Öldü adam. Oyuncu.
Sahilin oradan geliyor.
Sen sıka var o alanda.
Ha, bana sıktılar. Sahilin oradan sıktılar.
Sahilden oradan. Gel bakalım. Buradan bir bak. Bungalova. Ben koruyorum. Bungalova git vur. Loot'la gel.
Tamam.
Ben arkanı kolluyorum. Oyuncu vurdum bir tane.
Geliyor. Ha, öldü. Tamam.
Ben bu scope'u beğendim bu arada. Taikon. Akok değil mi lan bu? Akok işte. Ha. Değil mi?
Akoga benziyor.
Ha. Beğendim, bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bu sensin değil mi?
Abi dur. O benim. Ee, aşağıda oyuncu bekliyor. Altta altta. Buradan geçiyor şu an.
Tamam.
Kaçıyor.
Öldü.
Öldü mü? Tamam kaç. Çocuğu.
Oyuncu Scav ya.
Skev, başka skev geldi.
Oyuncu mu?
Oyuncu skev herhalde duvarın arkasında.
Tamam gel. Buradan oynayalım. Evet, duvarın öbür tarafında hemen.
Gördüm. Bak bak.
Benim hemen yanımda şu an.
Hı hı.
Bekle sen oyalan orada. Bir tane daha var. Ben ona direkt oynuyorum.
Bomba at.
Oo, bunlar bayağı kalabalık.
Biraz can az.
Bir tane daha. İki, iki, iki oyuncu scav daha var ha.
Geri kaç abi.
Allah bir sol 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 sol. O öldü. İki tane daha var, haberin olsun. Biri çok yaralı.
Tamam.
Ben can basıyorum. Onlara direkt agresif oynuyoruz. Gel burada sıkışamayız.
Ah, şarjörümü tamamlayayım. Ya şu piç de bizi rahat bırakmadı ya.
Bekliyorum seni burada. Buraya biri yattılar da. Orada şey mi var lan? Drop var galiba. Biri bana atıyor. Ha şey sniper. Gel inşaat at kendini direkt ya. En güvenilir. İnşaat tepesi. Bomba attı çocuğu. Patlamadım. İkinci katta, ikinci katta.
Hı, gördüm gördüm.
Çok yaralıyım ha. Ben direkt rushlıyorum.
Bayağı kötü. Mermim yok da geliyorum ya abi. Atarız yine.
Öldü.
Kırmızı beyaz mı abi?
Evet, kırmızı beyaz öldü. Bir tane daha belki olabilir.
Tamam geldim ben de.
İkinci kattayım ben, safe'im.
Yanındayım abi.
Bomba attı o çocuğu bana.
Evet evet. Bu iki kere bomba attı ya.
Scav'lar benden daha iyi giyiniyor.
Diyorum. Nereden bakıyorsun abi?
Öldü. Bir tane daha var. Scav var. Old Guess'e girdi. Hızlıca.
Ben yokum orada, teksin abi.
Kaçtı. Old Guess'te. Oyuncu Scav. Arkadaşı öldü. Öldü. Başka yok. Aa, Unknown Key. Unknown Key çıktı lan. Biri atıyor.
Ben açıyorum.
Lan desene. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha yanda ama bir skev var. Sniper skev atıyorum abi.
Yanında Scav'den var.
Hmm, yeşil duvarın ardında.
Aa, Unknown geldi oğlum. Dönüp alalım. Yetişir mi? Yetişir aslında, gel gel.
Hiç bilmiyorum abi.
Ben deneyeceğim. Sen istiyorsan çıkabilirsin. Şuraya çantamı bırakıyorum.
Öyle bir şey yok. Atıyoruz çantaları. Hızlı hızlı. Bir tanenizde şey yok ya.
Aldım, devam. Adam adam.
Allah. Allah'tan çantam attım.
Sana da tek attı.
Bugün abi hem en şiddetli yağmur yağıyor hem sis var. O Mosin görevlerini yapmaya uğraşıyordum bugün.
Ne? Evet, sis varmış harbiden.
Tamam. Bacaklar tamam. İki tane headshot lazım.
Tamam. O zaman köy.
Bir tane vurdum. Adam var Cem burada.
Senin tarafta.
Tepe tepe. İkiler galiba.
Geliyor.
Kovalıyorum. Taşın üstüne çıkıyorum.
Gördüm.
Anam. Nasıl vuruyor ya? Hadi.
Geri kaç abi.
Öldü biri. Çok kötüyüm.
Geri kaç.
Kaçtım. Taşın üstünde.
Patikadan çıkmıyor burada.
Bir tane öldü ama bir daha olabilir, emin değilim. Şuradan geçeceğim.
Evet.
Koşu var ekstra.
Duydum. Muhtemelen Skev. Pompa.
Çok yedi oyuncu.
Sağ sol.
Bacağım iptal.
Heh, gördüm gördüm.
Öldü.
Bir tane daha var abi. Beni düşürdü ama canı az.
Nerede?
Silah kutusunun orada siyah.
Tamam. Bomba attı. Nasıl vuruyor koyayım ya? Yere yatmış. Zar yattım suratına. Nasıl bir işe yaramaz o ya?